Evet, tekrardan merhaba. Ya aslında vlog çekme planım yoktu da öyle bir çekeyim dedim. <laughs> İyi. Bayağıdır video atamıyorum. Yani çok yoğun geçiyor. Neyse şu motora bineyim de böyle konuşuruz. Evet, tekrardan merhaba. Uzun süredir motor sürmüyorum değil. Sürüyorum da <laughs> vlog atamıyordum. Ya motorla vlog atamıyordum. Uzun bir süre oldu ya. En son okul daha yeni mezun olduğumda atmıştım. İki ay geçti herhalde. 3 ay oldu neredeyse. <laughs> Neden video atmıyorum? Ya şöyle zaman bulmak çok zor oluyor. Mezun olunca daha çok çalışmaya başladığım gibi bir şey yani. Gerçekten çok yoğun geçiyor. Bir de niye video çekiyorum? Normalde çekme planım yoktu. <laughs> Veda değil de ara verme diyelim. Bu motorla çektiğim son motovlog olsun. Belki çekmeye devam ederim videoları ama içerik değişecek. Yani değişebilir. O da atarsam video. Motoru satmıyorum. Motor duracak. Canım motorum benim. Koçum benim. Kaç binde? 5069'dayız şu anda. En son attığımda 3000'deydi herhalde. Ürün güncellemesine gitmiştik. Krank muhafazası değişmişti. 2000 kilometre geçmiş. Binmişim bayağı. <laughs> O zaman YouTube klasiği yapalım. Neden motovlog son olacak? Yorumlarda belirtin. <laughs> Yok, belirtmeseniz de olur yani, sıkıntı değil. Biraz kopya vereyim. Ankara'da olmayacağım. Dolayısıyla motor da olmayacak. Belki gezi vlogları şeklinde devam edebiliriz videolara. Yani devam etsin mi? <laughs> Devam etsin diyorsanız yorumlarda yazın. Kavşağın içindeki öncelikli değil mi? Bugün de elektrikler gitti.
Neyse onun gölgesine geçelim de. Demir ona bir şey olmadı bu sefer de. Öyle bakalım. <laughs> Son motovlog. Yeni dostumla da ayrılıyoruz gibi. Ayrılma değil de ara verme diyelim. En azından birkaç yıl şöyle. Motosiklet güzeldi ya. Seviyorum ben. Motor güzel bir şey. Yani hobi amaçlı kullanıyorum ben, biliyorsunuz. Kışları çok, hatta çok nadir kullanırım. Ya kullanamıyorum değil, kullanmak Ankara'da biraz zor oluyor. Çünkü Ankara ciddi soğuk oluyor kışları. Umarım sesim duyuluyordur. Çünkü inatla birkaç yıldır hiç GoPro mikrofon falan almadım. <laughs> Ya zaten gerek de yok bence. Açıkçası motor videolarda çok izlenmiyor. Çünkü yol enteresan bir şey değil. Yol her yerde aynı yol. Onun dışında böyle bakalım. Bir değişiklik oldu mu düşüneyim. Ha, açıklanmayan bir dersim vardı ya. En son videoma göre konuşuyorum. Hani şu en son vlog çektiğimdeki o dersin açıklandı, ondan geçtim. Yani 2 ay önce tabii. Yani hiçbir sıkıntım yok şu anda. Öyle işte bakalım. İyi seyirler.